C G T N Türk Özel yayınından merhaba, ben İlkay Akkaya. Bugün gündemimizde dış politika var. İran seçimleri yaklaşıyor. Biz de İran'da neler oluyor, yeni seçim süreci nereye vardı, bunları değerlendireceğiz, ele alacağız. İran Araştırmaları Merkezi Başkan Vekili Doçent Doktor Turgay Şafak konuğumuz. Hocam hoş geldiniz, merhabalar.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Evet, İbrahim Reisi'nin helikopter kazasında hayatını kaybetmesi sonucu İran erken seçim sürecine girmişti. yirmi sekiz Haziran'da seçimler yapılacak. Bunun için Cumhurbaşkanlığı adayları için kayıt süreci başlamıştı ve adaylar oraya kayıt yaptırdılar ve bu süreçte üç Haziran'da tamamlandı. Bizden farklı bir sistem var tabii. Anayasa Koruyucular Konseyi on bir Haziran'da adayları açıklayacak aslında.
Evet.
Cumhurbaşkanlarının adayları listesi açıklanmış olacak böylece. Bizden farklı bir sistem dedim. Hocam biraz bahseder misiniz? Bu süreç nasıl oluyor İran'da?
Ee, şu şekilde giriş yapalım. İran'da e, Cumhurbaşkanlığı makamı ülkenin en üst e, ikinci makamı yönetim açısından en e, makamın en üstünde e, devrim lideri olarak tanımlanan, Türkiye'de aslında yanlış biliyor, dini lider deniyor ama dini lider yanlış bir tanımlama.
Hı hı.
Çünkü dini lider dediğimizde sadece sanki dini işlerle e, uğraşıyor bir Şeyhülislamlık makamı gibi, Diyanet e, makamı gibi bir e, makam gibi algılanıyor. Öyle değil. Bugünkü devrim lideri veya devrim rehberi olarak e, görevinin başında bulunan Ali Hamenei ülkenin en üst düzey yöneticisi. Yani ordu ona bağlı.
Evet.
En üst düzey atamaları o yapar. E, ülkenin radyo televizyon başkanını kendisi atar. E, bugün üzerinde duracağımız Anayasa Koruyucular Konseyi'nin önemli bir kısım üyelerini kendisi atar. E, yargının başını e, Ali Hamenei atar, Ayetullah Hamenei. O yüzden dini lider kavramını tahsil ederek başlayalım.
Evet.
Makam, Cumhurbaşkanlığı makamı doğrudan halkın seçtiği bir makam Cumhurbaşkanlığı İran'da. Yalnız seçimin işleyişinde farklı bir yöntem e, uygulanıyor. E, daha önceki seçimlerde biz e, İran seçimlerinde Cumhurbaşkanlığı için yoldan geçen herkesin aday olabileceği bir sistem vardı. Tabii e, asıl İran Cumhurbaşkanlığı e, Anayasanın yüz on beşinci maddesinde e, Üst düzey e, bazı hususiyetlere sahip olması gerekiyor bu kişinin. Bunlar nedir? Özellikle İran'ın resmi mezhebi olan e, on iki İmam Şiiliğine mensup olması gerekiyor. Yani e, on iki İmam Şiiliğinin dışında bir kimse adaylık başvurusu yapamaz. Yapsa bile onaylanmaz. İkincisi, e, tecrübesi olan, yani üst düzey görev yapmış olması gerekiyor. Bakanlık, milletvekilliği veya devletin üst kademelerinde e, bir e, yönetici olması gerekiyor. Onun dışında işte mümin, inançlı, tedbir sahibi gibi bazı böyle e, yoruma açık tanımlamalar var. Bir de e, çok tartışılan bir e, konu var. Özellikle kadınların aday olup olmayacağı hususunda e, Farsça ibare olarak rical, rical erkek demek normalde ama onun e, açıklama yorumu ile ilgili bir tartışma var. Orada kastedilen e, siyasi kişiler, siyasi e, ne diyelim elitler, siyasi yönetimi olan e, insanlar olarak yorumlanıyor. Bu yüzden birçok e, biz seçimlerde e, temsili olarak da olsa kadınların o maddeyi delebilmek için adaylık başvurusu yaptığını görüyoruz.
Evet, bu seçimde de var yine dört aday var sanırım, değil mi?
Yani e, dört adayın e, adaylık başvurusu kabul edildi.
Hı hı.
Dört kadın adayın.
Hı hı.
E, bu süreci, bu son yapılacak olan seçimle ilgili süreci özetleyecek olursak, e, az önce demiştim sözün başında, e, yoldan geçen herkes gidip seçim e, işleri ofisine, e, seçim kurulu diyelim, seçim kuruluna başvuru yapabiliyordu daha önceden.
Evet.
Biz e, önceki seçimlerle ilgili bazı videolar e, internet ortamında çok yayınlanıyordu bunlar. E, yani işte bana vahiy geldi, ilham geldi, e, gelip başvurdum. Ya da işte yani bunlar böyle küçümsemek için söylemiyoruz tabii ama muhtar bile olamayacak e, kapasiteli insanlar ülke yönetimine adaylık başvurusu yapıyordu.
Evet, evet, tabii.
Bu seçimde onu kaldırdılar. Ek şartlar getirdiler. En az dediler ki yüksek lisans mezunu olmak, eğitim şey olarak.
Hı hı.
Üst düzey yönetim e, yöneticilik yapmış olmak. Bu çok önemliydi ve artı olarak şunu getirdiler. E, öncelikle Yüksek Seçim Kurulu vazifesi gören İçişleri Bakanlığı'ndaki ofise başvuruları hemen o anda dosyalar incelendi. Uygun olmayanlar direkt reddedildi. Daha önceden hepsi alınıyordu dosyalar. Ee, Anayasa Koruyucular Konseyi e, inceliyordu, sonra açıklama Şimdi başvurular yapıldı. E, hemen dosyalar inceleniyor orada. Anında olumlu veya olumsuz dönüş yapılıyor. Bu başvurular, e, bu başvuru döneminde seksen adayın e, Cumhurbaşkanlığı adayı olabileceğine e, hükmedildi. Onaylandı. Şimdi ikinci aşama olarak e, Anayasa Koruyucular Konseyi incelemeye başladı.
Evet. Hı hı.
E, sunulan dosyaları inceliyor. Onlar e, Anayasa Koruyucular Konseyi on iki kişiden oluşuyor. Altısı fakih, din adamı, altısı hukukçu. E, fakihler e, devrim lideri tarafından e, çoğunlukla atanıyor. E, diğer hukukçular da meclisten, yargıdan farklı organların önerileriyle e, o konseye seçiliyorlar. Bu konsey incelemeye başladı şu an.
Evet.
Bazı bilgiler e, sızıyor ama henüz net değil. E, konseyin, Anayasa Koruyucular Konseyi'nin sözcüsü e, sızıntılara itibar etmeyin şeklinde e, bir açıklamada yaptı.
Evet, peki e, Sayın Hocam, e, bu başvuran isimler arasında e, öne çıkanlar var.
Bu süreç
Onlar kimler? Onlardan da biraz bahsedebilir misiniz bize?
şöyle, e, bu seçim e, diğer önceki Cumhurbaşkanı seçimlerinden farklı bir e, tabloyla karşı karşıyayız. E, belli başlı önceki seçimlerde adaylar biz görürdük. Said Celili gibi, Muhsin Rızai gibi her seçimde e, illaki ismi e, öne sürülen e, belli başlı isimler olurdu.
Hı hı.
Bu seçimde e, Reisi hükümeti e, kabinesinin neredeyse yarısı aday oldu. Kültür Bakanı aday, e, Şehircilik Bakanı aday, e, üst düzey pek çok bürokrat başvurusu yapmış.
Evet.
E, Cumhurbaşkanlığı danışmanlarından birçok isim e, adaylık başvurusu yapmış. İlginç bir şey, daha henüz on beş gün önce meclis başkanlığı seçilen e, Muhammed Bakır Kalibaf da e, adaylık başvurusu yaptı. Ön plana çıkan aslında e, yine kamuoyunun tanıdığı, İran kamuoyunun, Türkiye'den de e, takip edenlerin bildiği belli başlı isimler var. Öncelikle e, biliyorsunuz İran siyaseti muhafazakarlar ve reformistler şeklinde iki e, kutba ayrılmış durumda.
Evet.
Bir de ılımlılar son yıllarda e, gündemde tartışılıyor. Tabii muhafazakarlar kendi içinde birkaç farklı gruba da ayrılmış durumda ama asıl olarak muhafazakar ve reformist olarak ayırabiliriz. Önce muhafazakar cenahtan başlayayım. Çünkü daha çok e, ismi gündemde olan onlar.
Hı hı.
Orada e, meclis başkanlığını yürütmekte olan halen e, Muhammed Bakır Kalibaf çok ön planda.
E, ikinci e, olarak Said Celili yine ön planda.
Hı hı.
Zaten ilk adaylık başvurusuna giderken herkes şunu düşünüyordu. Yani tamam, e, İran e, müesses nizamı kararını verdi, Said Celili olabilir şeklinde. Ancak e, son gün başvurusunu yapan e, Kalibaf'la birlikte biraz e, şey ibre Kalibaf'a dönmüş gibi. Burada asıl belirleyici olan aslında e, müesses nizamın, yani e, devrim rehberi, devrim lideri Ali Hamaney'in e, vereceği karar. O nasıl bir karar verecek? Nasıl devam etmeyi planlıyorlar? Diğer taraftan da bahsedeyim.
Evet.
E, reformist kanatta kimler var?
Hı hı.
Reformist kanadın en önde e, çıkan ismi e, Hasan Ruhani'nin de her iki dönemde de e, Cumhurbaşkanlığı yardımcılığını yapmış olan İshak Cihangiri. E, reformistler, reformist partilerin oluşturduğu bir e, cephe var. E, cepheyi ıslah Telaban, yani reformist cephesi şeklinde.
Evet.
Henüz resmi bir açıklama yapmadılar destekleyip desteklemeyecekleri hususunda. Ama büyük ihtimalle e, İshak Cihangiri Anayasa Koruyucular e, Konseyi tarafından onaylanırsa reformistlerin destekleyecekleri bir isim. Diğer e, bu cenahta, daha doğrusu ılımlı e, isim olarak e, öne sürülen, tartışılan, yine onaylanması halinde kazanma ihtimali olabilecek e, Ali Laricani ismi çok ön planda.
Evet.
Ali Laricani geçen dönemde aday olmuştu ancak adaylığı Anayasa Koruyucular Konseyi'ne takılmıştı, veto yemişti. O yüzden e, tekrar e, veto edilebilir e, şeklinde e, öngörüler e, öne sürülüyor. Bunun dışında yine belirgin olan, yani yine şunun altını çizmek gerekiyor. E, müesses nizamın ne şekilde karar vereceğine göre şekillenecek seçim süreci. Yani şeyi biz e, hatırlayalım, iki bin on beşten itibaren e, devrim rehberinin çizdiği bir çerçeve vardı. Yani meclisin, yargının ve yürütmenin, yasama, yürütme, yargının her üçünü, üç organın da e, devrimci, inkılabi bir özelliğe sahip olmasını e, sürekli dile getirdi ve milletvekili seçimleri iki bin on altıdaki, daha sonraki Cumhurbaşkanlığı reisinin seçildiği Cumhurbaşkanlığı seçimi ve geçtiğimiz Mart ayında yapılan meclis seçimlerinde hep buna dikkat edildi. Yani e, müesses nizamla problem çıkartabilecek millet hiçbir şekilde izin verilmedi aday olabilmelerine.
E, Anayasa Koruyucu Konseyi.
Evet, yine Ahmadinejad'ın da ismi e, var bu listede, değil mi?
Ha, ona tabii ayrıca bir değinmek lazım.
Hı hı. Evet.
Ahmadinejad için şimdi e, biz İran'daki siyasi yapıyı e, reformistler, e, muhafazakarlar, ılımlılar olarak çizdik. Ancak Ahmadinejad kendine mahsus bir çizgisi olan bir figür aslında. Bu çizdiğimiz şeylerin hiçbir gruba dahil olamayacak bir figür. E, halk nezdinde e, rağbet gören bir isim. Gittiği yerlerde, şehirlerde e, büyük kalabalıkların kendisini karşıladığı bir isim. Ancak e, veto edilmesi yüzde doksan dokuz gibi bir şey. Yani e, hiçbir şekilde e, müesses nizam, İran devleti e, böyle bir riski alamaz.
Daha önce de veto edilmişti, değil mi?
Yani tabii tabii daha önce de veto edildi.
Reddedilmişti. Hı hı.
Hatta Ahmadinejad'a yakın ismi veto edilmişti. Yani kendisi daha önceki ilk e, Hasan Ruhani döneminde aday olamıyordu tabii. E, kendisine yakın isimler, e, daha önce yardımcılığını yapmış, danışmanlığını yapmış, e, Bekai gibi, e, şu an fikrini değiştirmiş olsa da Daveri gibi bazı isimler başvuru yapmıştı. Hiçbir şekilde onaylanmadı. Yani sadece kendisini bırak, etrafındaki isimler dahi hiçbir şekilde e, onay alamadı, veto yedi. Burada e, bu yani devrim rehberinin çizmiş olduğu iki bin on beşten iki bin on altıdan itibaren çizmiş olduğu süreci devam ettirmek istiyorlarsa, o şekilde karar verilmişse hiçbir şekilde ne e, Ali Laricani ne İshak Cihangiri seçim yarışına sokulmayacaktır.
Hı hı. E, siz Kalibaf'ın e, biraz e, öne çıktığını mı söylediniz?
Burada e, evet, evet, evet Kalibaf daha önde.
Hı hı.
Yani kamuoyu desteği de var. Kendisine, kendine mahsus bir e, desteği de var.
Hı hı.
Ancak e, Said Celili ismi de ön planda. Başta bahsetmiştim.
Evet.
Onun da e, Kalibaf kadar kapsayıcı olmasa da e, belli e, ne diyelim e, belli baskı gruplarıyla devlet içindeki irtibatı olan bir isim. Daha önce e, Milli Güvenlik Konseyi Genel Sekreterliği gibi görevlerde bulunmuş, e, nükleer müzakerelerde baş müzakereci olarak bulunmuş. O da önemli bir, e, şu anki e, Dışişleri Bakanlığı görevini yürüten Ali Bakiri ile aynı ekipten aslında e, bir isim. E, ancak bunların dışında daha genç, devrime bağlı <clears throat> bir isim de ön planda. Onun da, onun da ismini zikretmek gerekiyor. E, Ahmadinejad döneminden itibaren üst düzey görevlerde e, bulunmuş genç bir isim. Mirdad Bezirpaş.
E, Reisi hükümetinde Yol ve Şehircilik Bakanlığı görevini yürütüyor. Daha önce Sayıştay Başkanlığı gibi farklı görevlerde bulunmuş. Çok genç bir isim, kırklı yaşlarında. Ee, onun da ismi ön planda. Ee, belki hani genç olması hasebiyle şey yapılabilir ama e, onun da ismi. Çünkü Hamenei'nin yine bazı konuşmalarında atıf yaptığı genç devrimci kadrolar vurgusu e, ön planda. E, Mirdad Bezirpaş ismi de bu yüzden şans tanınan isimler arasında.
Mevcut yönetimlerde yer alan isimlerin aday olmasının bu diğer seçimlerden farklı bir durum oluşturduğunu söylediniz.
Ama dediğim
Bu isimlere yönelik bir teşvik var diyebilir miyiz? Neden? Yani bu sefer neden bu isimler aday oldu?
şöyle aslında, şöyle düşünülebilir aslında. Daha önce de benzeri şeyler yapılıyordu. Mesela Hasan Ruhani'nin ikinci döneminde Cihangiri yine adaydı ve onaylanmıştı adaylığı.
Hmm.
Ancak seçim süreci yaklaştıkça Ruhani lehine çekildi. Bu adayların aslında büyük bir kısmı üzerinde konsensüs sağlanmış aday lehine çekilmek üzere adaylık başvurusu yapan insanlar.
Hmm. Evet.
Ama reformistlerde şöyle bir şey var. Yani kim onaylanırsa onu destekleriz. Ama diğer taraf muhafazakar kanatta böyle aynı ekip yirmiye yakın şey var. Hani e, reisi hükümetinde bakanlık veya üst düzey e, bürokratlık görev yapmış olan yirmiye yakın isim var. Bunlar büyük ihtimalle o üzerine konsensüs sağladıkları ismi desteklemek için e, onun lehine çekildim diyerek hem e, seçime e, katılımı teşvik edecekler hem de farklı renklerde adaylar olduğunu göstermek için aslında e, bir e, plan diyelim.
Evet. Hı hı. Evet. Peki e, Sayın Hocam, daha önceki on üçüncü e, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde katılımın düşük olduğunu biliyoruz. E, bu seçime yönelik farklı bir beklentiniz var mı?
Hı hı.
Yani böyle trajik bir e, kazayla Cumhurbaşkanlığı e, kaybeden bir ülkede bu daha farklı bir tabloya yol açabilir mi? Yani seçimlerde e, katılımı arttırır mı, düşürür mü? Sizin beklentiniz nedir?
Yani şöyle, son birkaç seçimdir kademe kademe katılım oranı düşmeye devam. Yani son hatta Mart'ta yapılan milletvekili seçimlerinin bazı bölgelerde ikinci turu yapıldı. Yani tam sayı elde edilemedi, milletvekili sayısına ulaşılamadığı için.
Hı hı.
Orada Tahran'da mesela yüzde yedi, yüzde sekizlere kadar düştü katılım. Yani bu İran yani devrim sırasında e, halk devrimi olarak ortaya çıkmış bir siyasi yapının halka dayanarak e, halkın referandumda verdiği oyla kurulmuş, kabul edilmiş bir hani yüzde doksanlık, yüzde doksan beşlik bir oyla kabul edilmiş bir anayasa ile oluşturulmuş bir sistemin bu şekilde e, trajik bir şekilde e, seçime katılımın düşmesi e, oldukça önemli bir, özellikle meşruiyetini halktan aldığını iddia eden bir sistem için.
Evet. Hı hı.
Bu sebeple bir önceki seçim e, İran yönetimi, yani devrim rehberi Hamaney'den e, devrim muhafızları komutanlarına, cuma imamlarından akademisyenlere, sanatçılardan yazarlara, spor adamlarına kadar herkes e, seçime katılımın oldukça önemli olduğunu sürekli vurguladılar.
Hı hı.
Sürekli vurguladılar. Yani aylarca en çok konuşulan konu İran'da seçime katılımın önemli olduğuydu. Ancak biz e, seçimde yüzde kırk bir oranını gördük katılımın. Bu oldukça düşük. Yani yüzde ellinin altında düşmesi e, bir sorun sistem için. Bu seçimde e, reisinin bir e, helikopter kazası sonucu hayatını kaybetmesi tabii belli bir oranda halkı e, konsolide edebilecek bir e, olay.
Hı.
Ancak e, İran toplumunun büyük bir kesimi artık seçimlerle e, bir şeyin değişmeyeceğine e, kani olmuş durumda, inanmış durumda. Zaten e, kendileri adayları, e, kimin aday olacağını kendileri belirliyor. Kime oy vereceğimizi onlar belirliyor. Bizim e, oy verebileceğimiz hiçbir ismin e, seçime katılmasına izin verilmiyor. Bu sebeple e, sandığa gitsek ne olur, gitmesek ne olur havasında. Büyük to- toplumun büyük bir kesimi. Bunun e, şey olur mesela seçime katılımı arttırmak için mesela İshak Cihangiri gibi reformist bir figürü e, adayı onaylanabilir.
Hı hı. Hı.
Veya Ali Laricani kısmen ılımlı da olsa reformistler tarafından oy alabilecek bir e, yapıya sahip. Onun dışında e, sadece e, reisinin vefatı sebebiyle insanların e, sandığa gideceğini ben doğrusu düşünmüyorum. Yani farklı bir şeylerin e, yapılması gerekiyor insanları teşvik için.
Evet, e, hocam siz tabii e, yani özellikle çıkacak adaylar için e, yani aynı şekilde devam edecek bir e, İran'ı e, götürecek bir lider e, arandığını da altını çizdiniz.
Hı hı.
E, peki bu Türkiye-İran ilişkilerine bu süreç nasıl yansır? Yani aynı şekilde gidecekse aynı şekilde mi e, bizim de özellikle bölge ülkeleriyle ve Türkiye ile olan ilişkileri?
Nasıl olur? Nasıl etkilenir bu süreçten yeni isimle?
Yani şunu da baş, başta ifade, ifade edelim. Ee, İran'da ülkenin, devletin temel politikaları devrim rehberi tarafından belirlenir.
Evet.
Bununla ilgili e, eski Dışişleri Bakanı Cevat Zarif'in bir röportajda e, söylediği bir söz var. Çok önemli. E, gazeteci şunu soruyor. Yani sizin e, Dışişleri Bakanı olarak ve bakanlığın dış politika e, siyasetini, politikasını belirleme hususunda e, et kaç diye, yani yüzde kaçtır diye sordu soruya e, Cevat Zarif sıfır diye cevap verdi.
Evet.
Böyle gazeteci de çok şaşırdı. E, bunu şunu söylüyorum. Yani e, reisinin çizgisini devam ettirecek bir hükümet de gelse, e, reformist bir hükümet de gelse, e, ülkenin temel politikalarını, temel ekonomik, askeri, e, savunma e, politikasını e, devrim rehberi ve çevresindeki danışmanlar tarafından belirleniyor. O yüzden çok fazla değişiklik olacağını düşünmüyorum doğrusu. Ancak bu ne olur? Mesela yine uçak, e, tr-, helikopter e, kazasında hayatını kaybeden e, Dışişleri Bakanı bölgedeki e, daha önceki irtibatları sayesinde Arap ülkeleriyle e, de ilişkiler normalleştirdi.
Kazası. Evet.
Hem Körfez ülkeleriyle hem Arabistan'la, özellikle Çin'in arabuluculuğuyla yapılan anlaşmalar, bu aslında e, sistemin de İran devletinin de komşularla sorunlarını gidermeye yönelik bir irade ortaya koyduğunu gösteriyor. Körfez, ardından e, Arabistan, e, ardından e, yine hatırlayalım e, reisinin hayatını kaybettiği helikopter kazası Azerbaycan yine bir baraj, ortak proje olarak e, yapılan e, baraj açılışından dönerken yaşandı.
Evet.
O da e, son yıllarda özellikle e, Karabağ Savaşı sonrası gerilen İran-Azerbaycan e, ilişkilerinin ilişkilerin düzelmesine yönelik atılmış bir adım olarak bunu okumak lazım.
İlişkilerinde. Hı hı.
Aslında reisinin e, katılamaya, katılamayabileceği bir e, açılıştı o. Çok büyük çaplı bir proje değildi. Daha önceden atılmıştı, daha önceden belli bölümlerin açılışı yapılmıştı. Ama bir iyi niyet gösterisi olarak ilişkilerin daha ileri taşınabileceğini göstermek için Cumhurbaşkanı düzeyinde açılış yapıldı. Bu da aslında e, İran'ın e, temel olarak e, komşularıyla ilişkilerini daha iyileştirmeye yönelik çalışma çabasının olduğunu göstergesi. Benim tahminim e, yine e, yeni seçilecek Cumhurbaşkanı ve oluşacak kabinesi de Yönde e, hareket edecektir.
Evet. Ee, hocam çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için. Bizim için e, aydınlatıcı oldu. Çünkü e, yani Türk halkı için farklı e, bir sistem. Dolayısıyla e, merak da ediliyordu. Çok sağ olun anlatımlarınız için.
Ben davetiniz için teşekkür ediyorum. E, çok sağ olun. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Evet, C G T N Türk özel yayınında İran seçimlerini konuştuk. yirmi sekiz Haziran'da İran halkı sandık başına gidecek ve on dokuz Mayıs'ta helikopter kazası sonucu kaybettikleri Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi'nin yerine yeni Cumhurbaşkanı'nı seçecekler. Evet, çokça seksene yakın aday başvuruda bulundu, kayıt yaptırdı. Onların kayıtlarından kimlere izin verilecek, kimlere onay çıkacak, bunları on bir Haziran'da açıklanacak listeyle öğreneceğiz. Daha sonrasında da zaten hızlıca bir seçim atmosferi İran'da oluşacak. Biz de gelişmeleri takip edip size aktarmaya devam edeceğiz. Bugünlük bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.